Mı?
Evet.
Evet duyuyoruz, altı boşmuş.
Ay dalgıçlar bu göle daldı. yedi metreye kadar gittiler, su soğuktu, döndüler.
Niye, korktular mı?
Ay su soğuktu. Göle dayanamadık.
Burası çünkü Yanardağ Gölü. Girmek de tehlikeli. İçeride gazlar, zehirli sıvılar olabilir.
Aman aman leylim aman aman
Neydi büyük arkadaşın adı?
Emrah.
Emrah.
Evet.
İçinde bir
Sizin köy buraya yakın mı ya?
İşte orada orada yakın.
Okul var mı köyde?
Köyde yok, yeni yerleşimde var.
Neyle gidiyorsunuz oraya?
Servis.
Kışın?
Yine servis.
Aman sarı gelin aman su yarim. İçinde
Seyfettin, okumaya devam edecek misin?
Evet.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Doktor.
Hı?
Doktor.
Doktor olacaksın.
Evet.
Nerede yapacaksın görevini?
İstanbul'da yapmak istiyorum.
İstanbul'da. Neden burada ya, burada doktor ihtiyaç yok?
Aman
Ha?
Buraya çok ünlü yerler, ünlü yerlerde yapmak istiyorum.
Burada ünlü yerde yapmak istiyorsun. Dur bakalım şunları çekelim biraz. Seninle yine sohbete devam ederiz. Neden ünlü yer? Buraları sevmiyor musun abi?
Şunu?
Bunları sevmiyor musun? Buraları sevmiyor musun? Ha?
Hayır.
Sevmiyorsun.
Biraz o yerleri görmek istiyorum.
Ha?
Biraz da o yerleri görmek istiyorum.
Kalem leylim aman aman leylim aman aman sar gelin. Dertlere yazam çare, nenen ölsün sar gelin aman sar gelin aman sar gelin aman su
Öyle yavaş yavaş kendi kendine gidiyor ha?
Evet, şimdi o büyük adaya yanaşacak.
Dertlere yazam çare,
Yanardağ Gölü'nde balık olmaz ya. Var mı balık?
Evet.
Sar gelin aman sar gelin aman sar gelin aman su yarim.
Resmi adaların içinde çekeceğim. Resmi ağaçların... He? Sen bunu tut bak, bu kafa... Bu görüntüye bakacaksın, tamam mı?
Hı.
Onu ayarlayacaksın çevirerek. Onlara. Görüyor musun şimdi ekranda onları?
Hı, evet gördüm.
Bu tarafa bak. Bitti. Dört poz çektik. Baban ne iş yapıyor?
Babam İstanbul'da çalışıyor.
İstanbul'da.
İnşaat.
Burada kim var?
Burada. Anne.
Bu sorumluluk sende. Bunu sen taşıyacaksın artık. Anne var. Anne. O büyük ada hep sabit mi duruyor?
Evet.
Kardeşin var mı?
Evet dört tane. Benle dört. Benle birlikte dört tane var.
Sen en küçük müsün?
Hayır, ortanca. Benden küçük bir tane var.
Büyükler ne yapıyor?
Abim sekize geçti. Okey.
Hepsi okuyor.
Evet.
E bu okul masrafları falan kim karşılıyor?
Baba.
Ha?
Baba.
Baban İstanbul'dan para gönderiyor size.
Evet. Geliyor. Evet.
E,